Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak olan 4 Aralık 2022 tarihli NBA maç tahminlerini size vereceğim ve kısa yorumlarda bulunacağım. Elimizden geldiği kadar bu gece için, gece açısından toplamda 5 maç var. Aralarından 4 maçın tahminini size vermeye çalışacağız. Tabii ki ona geçmeden önce dün yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız hızlı bir şekilde arkadaşlar. Dün yine güzel sonuç aldık. 4'te 3 tutturduk. Biraz kaldı full çekmeye. Yani şöyle maçlar geldi. Boston Miami maçında 224 üst baremi önermiştik. Üst oldu bu maç. Geldi, uzatmaya da gitti. Hatta Miami kazandı. <clears throat> Cleveland Orlando Magic maçında en az 4.5 handikaplı Cleveland kazanır demiştik. Cleveland kazandı farklı bir şekilde, 10 sayı civarında farkla. Diğer maçta Milwaukee Los Angeles Lakers maçı, tek gelmeyen maçımız buydu. Milwaukee kazanır dedik ama fazla sayı atılan bir maçta Lakers yenmeyi başardı. Olağanüstü bir oyunla Anthony Davis'ten yenmeyi başardılar Milwaukee'yi. Bu tek gelmeyen maçımızdı. Son maçta Golden State Warriors Chicago Bulls, Golden State Warriors yener. 1.30 orandan onlar da yendi. Bu maçımız da gelmiş oldu 4'te 3 ve doğru seçimleri yapıp kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Öne çıkarttığımız maçlar zaten Cleveland'la Golden State Warriors kazanırdı. Onlar ikisi de gelmişti. Kupon olarak oluşturmuşsanız kazanmışsınızdır. Kazanan arkadaşlar tekrardan tebrik ediyorum. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum bu videoda da. Dünkü videonun beğenileri güzel geldi. İyi oldu. Yüzün üstüne çıktık. Teşekkürler. Beğeni atan herkese teşekkürler. Teşekkürlerimi sunuyorum burada. Bu videoda da 100 beğeninin üstüne çıkarsak seviniriz. Tabii ki yorum kısmında da ne sorularınız varsa sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Yorum kısmına da yazmanızı bekliyorum. Tabii ki daha fazla etkileşime geçtiğimiz zaman daha iyi sonuçlar alabiliyoruz maçlardan arkadaşlar. Başlıyoruz bu geceki maçlarla. İlk maçımız Charlotte Hornets Milwaukee Bucks maçı. Milwaukee dün kaybettikten sonra bugün Charlotte'da oynayacağı bu maçı kazanmak isteyecektir. Ama ister istemez biraz yorgunluk olacaktır üstlerinde. Antetokounmpo oynayacak mı, dinlendirilecek mi kesin değil. Maç öncesi bakarsınız. Ama ben burada size önereceğim şey taraf bahsine gitmemeniz. Milwaukee kazanır büyük bir ihtimalle. Ama ne olur ne olmaz yorgunluk olur. Burada tarafa gitmeyin. Burada üst öneriyorum arkadaşlar. Üst alın. 218 sayı üst baremi 1.60 orandan alabilirsiniz. Burada fazla sayı atılacaktır. Charlotte'da serbest oynuyor. Bir şey için oynamıyorlar. Onlar da elinden geldiği kadar Kazanmaya maçları çalışacaklar ama pek playoff hedefleri yok. Eksikleri hala bayağı var. O yüzden Charlotte böyle oynayınca fazla sayılar atabiliyor. Milwaukee de tabii ki fazla sayı Charlotte'un kötü defansında bulacaktır. O yüzden burada üst öneriyorum. 218 sayı üst baremi. Terry Rozier 22 sayı üstünde atar. <clears throat> Ve Milwaukee'de Brook Lopez 12 sayı üstünde atar. Geliyoruz ikinci maça arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. İkinci maça geliyoruz. İkinci maçta Minnesota Oklahoma City maçı var. Burada da aynı şekilde söyleyeceğim. Oklahoma'da çok iyi bir şekilde oynuyor. Genç takımıyla beraber onlar da kazanma hedefleri yok ama serbest oynadıkları için çok fazla sayı atabiliyorlar. Minnesota kazanmak isteyecektir. Geçen oynadıkları maçlarda zar zor kazandı Minnesota. O yüzden burada da taraf bahsine gitmenizi önermiyorum. Minnesota tarafında Karl Anthony Towns oynamayacak. Orada Anthony Edwards ve Rudy Gobert ve Vassell üçlüsü olacak. Tabii ki etkili oynayacaklar. Kazanabilirler. Ama burada üst öneriyorum size. 231 sayı üst baremi 1.60 orandan alabilirsiniz. Toplam sayı baremi olarak. Gilgeous Alexander 29 sayı üstünde atar ve Anthony Edwards 22 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini kullanabilirsiniz. Geliyoruz 3. maça. 3. maçımız Toronto Raptors Orlando Magic maçı. Toronto'da Siakam geri döndü. Üçlü oluşturmuş oldular. Scottie Barnes da geri döndü ve iyi bir şekilde bir dörtlü oluştu orada. Tabii ki Siakam'ın geri dönüşüyle birlikte Anunoby, Van Vliet ve Scottie Barnes gibi bir dörtlü sağlam. Gary Trent Jr.'ı da koyduğumuz zaman sağlam bir 5 oluyorlar ve iyi bir şekilde oynuyorlar. Orlando'da tabii ki Franz Wagner, Bol Bol, Banchero gibi gençler var. Ama Toronto kendi evinde oynayacağı bu maçı kazanacaktır. En az 3.5 handikaplı Toronto'nun galibiyetini alabilirsiniz. Sağlam olarak 1.40 orandan gecenin sağlam maçlarından biri Toronto'nun galibiyeti olacak. Pascal Siakam 24 sayı üstünde atar ve Paolo Banchero 20 sayı üstünde yine atacaktır. Genç yetenek Banchero. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçımız Golden State Warriors Houston Rockets maçı. Burada Alperen Şengün'ü göreceğiz. Golden State Warriors'a karşı güzel bir maç olacak. Seyir zevki olan bir maç olacak. Ama tabii ki kim kazanacak? Golden State Warriors kazanacak. Sağlam bir şekilde bu maçı da biraz yorgun olsalar bile kazanacaklardır. Kendi evinde üst sıralara çıkmaları gerekiyor. Golden State Warriors kazanır. En az bir 4.5 handikapla 1.50 orandan öneriyorum bunu. İsteyen burada daha fazla handikap da alabilir. Daha fazla handikap da gelecektir büyük bir ihtimalle. Ama ben en az 4.5 handikaplı diye öneriyorum.
Oyuncu üst baremlerine gelince Jordan Poole burada 15 sayı üstünde atacaktır. Jordan Poole'un üst baremini alabilirsiniz. Çünkü farklı gittiği zaman maç son dakikalarda Golden State Warriors'ta Steph Curry çıkacak, oynamayacak. O yüzden daha garanti olarak Jordan Poole'un üst baremini almanız burada 15 sayı üstünde atacaktır. Houston tarafında ise tabii ki Jalen Green 22 sayı üstünde atar ve deneme olarak isterseniz Alperen Şengün'ü ekstradan söylüyorum. Alperen Şengün de 14 sayı üstünde atacaktır. Onun da 14 sayı üst baremini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığımız 4 tane maç tahminden sonra öne çıkartacağımız iki maç işte bunlar olacak. Son söylediğimiz iki maç olacak. Toronto Orlando maçı Toronto kazanır en az 3.5 handikaplı ve Golden State Warriors Houston maçı Golden State Warriors kazanır en az 4.5 handikaplı oynayabilirsiniz. Bunu oranı yükseltmek için daha yüksek handikap da deneyebilirsiniz. Karar tabii ki sizindir arkadaşlar. Oyuncu üst baremlerindeki üçlümüz işte şöyle oluşacak. Minnesota Oklahoma maçından Anthony Edwards 22 sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander 29 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini kullanabilirsiniz. Ayrıca da tabii ki Toronto Orlando maçından Pascal Siakam 24 sayı üstünde atar. Pascal Siakam'ın da burada bu maçta 30 sayı civarlarına gelmesini bekliyorum. Bayağıdır oynamadı. Şimdi geri dönüşüyle birlikte etkili oynuyor ve güçlü oynuyor. Bu üçlüyü de kullanırsanız iyi bir şekilde 5 orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bu üçlünün yerine ikili de kullanabilirsiniz. İsteyen tabii ki diğer oyuncu üst baremlerinle birlikte daha fazla da kullanabilir. Özellikle Jordan Poole'un 15 sayı üstünü alabilirsiniz ve bizim Alperen Şengün'ün de 14 sayı üstünü ekstra olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üst baremi olarak daha sağlam gelecek olan oyuncular bunlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Devam edin. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğeni atmanızı bekliyorum. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Her konuda elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.